Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Boğa burcuna. Bakalım Boğa burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili boğalar. Her şey gönlünüzce olsun. Evet canlarım, bir kart kendiliğinden fırladı. Koyalım onu. Kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler fsa tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya çalışıyorum. Evet, şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Evet, ilk kartınız değnek üçlüsü, beklenilen haberler var. Güzel güzel haberleriniz gelecek. Bu haberlerle çok mutlu olacaksınız. Gelirinizde artış olabilir. Sizi mutlu edecek haberler gelecek çünkü. Bir şeyleri bekliyorsunuz. <clears throat> Pardon. Değnek ikilisi, bir şeye adım atmışsınız. Niyetlenmişsiniz veyahut da beklemedesiniz, ne olacağını bilmiyorsunuz. Bu iş de olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ya da yatırım. Haberler bekleniyor, haberler de yola çıkmış. Her an alabilirsiniz bu haberleri. Güzel haberler gelecek, konunuz her neyse. Ve değnek kralı, güç sahibi olmak istiyorsunuz. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Ya da çok iyi bir konumda bir iş düşünüyorsunuz. İyi bir duruma gelmek istiyorsunuz. Hep değnek kartları çıktı. Siz toprak burcusunuz ama bu ara bir sabırsızlık enerjisi var. Bir şeyler zaten çok hızlı gelişecek.
Bu her neyse iyi olacak diyor. Güçlü bir konumda ve durumda olacaksınız sevgili boğalar. Sağlık olsun, iş olsun, kariyer olsun, iyi bir durumda olacaksınız. İlişkide de aynı şekil. Şu an hayatınızdan memnun değilsiniz. Olduğunuz durumdan ya da ortamdan hiç memnun değilsiniz. Bunlar bana yetmiyor diyorsunuz. Yeni fırsatlar lazım. O yeni fırsatlarda hiç ummadığınız anda bir fırsat çıkacak karşınıza. Sevgili boğalar, yanı başınızda görmüyorsunuz kupaların dörtlüsü. <clears throat> Ve aziz kartı, dua ediyorsunuz. Bu ara bol bol dua edin zaten. Dualarınız mutlaka duyuluyor. Karşılığı var. Niyetinizle alakalı yardım istiyorsunuz. Mutlaka alacaksınız karşılığını. Ki sevinme var. Bakın Joker kartı, ayaklarınız yerden kesiliyor. Niyetinizle alakalı sıfırdan başlangıç var. Artık ne istiyorsanız. Ve yolculuk, bakın kılıçların altılısı. Evinizi taşıyabilirsiniz, iş yerinizi taşıyabilirsiniz, belki şehrinizi, ülkenizi yani değiştirebilirsiniz. Uzun bir yolculuk var. Ya da uzaklardan gelecek misafirleriniz de olabilir. Bir yola çıkış var, değişim geliyor hayatınıza. Ve para şövalyesi, bu sizin kartınız, siz toprak enerjisindesiniz. Her şeyin sağlam olmasını istiyorsunuz. Bu da para şövalyesi, ayakları sağlam yere basan, karakteri sağlam bir insan, maddi durumu iyi bir insan. Bu iş de olabilir, ilişki de olabilir. Her neyse bir yardım alacaksınız. Böyle bir insandan da yardım alacaksınız olabilir. Ve araba kartı, araba almayı düşünenler varsa aranızda bu arabayı alıyorsunuz ki fırsatı gelecek size. Taşınmak isteyenler, mülk almak isteyenler, iş değiştirmek isteyenler, yeni ilişkiye başlamak isteyenler, yeni bir başlangıç mutlaka var, evet, ve gidiş var. Kupaların sekizlisi. Olduğunuz yerden gitmek istiyorsunuz, her şeyi geride bırakıp yeni bir düzen, yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz ki bunu yapacaksınız gibi görünüyor. Çünkü 3 tane yol kartı bir araya geldi. Demek ki hızlı bir şekilde bir Geçiş, değişiklik dönemi var. Yani yurt dışına eğitim için gidebilirsiniz. Yaşamak için, iş için gidebilirsiniz. Bir yolculuk mutlaka var ve şu an kendinizi kapatmışsınız. Para dörtlüsü. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya da olmayacağını düşünüyorsunuz veya beklediğiniz haberler var. O haberler olumlu gelecek mutlaka. Gemiler gelmek üzere limana ve şansınız yüksek, şanslı bir döneme girmişsiniz sevgili boğalar. Şansınız yükseliyor. Sağlığınızda da bir sorun varsa düzeliyor. Bütün ilişkilerde, işte, kariyerde, eğitimde şanslı bir dönem, beklediğiniz her neyse güzel haberleriniz gelecek. Öyle görünüyor. Evet, kılıçların sekizlisi, şu ara eliniz kolunuz bağlı yapmak istediklerinizle alakalı. Elimden hiçbir şey gelmiyor, bir şey yapamıyorum diyorsunuz ama aslında diyor ki olayları net göremiyorsun. Cesur bir seçim yap ve adım at. İstersen yapabilirsin. Ve kupa kralı, şu ara duygusalsınız, sezgileriniz güçlü, haberler alabilirsiniz, rüyalarınız, rüya görebilirsiniz, işaretler düşebilir önünüze. Yardımsever bir insansınız, merhametlisiniz ve dediğim gibi durumunuzdan pek memnun değilsiniz ama beklenmedik bir fırsat çıkabilir karşınıza. Ve adalet kartı, dua ediyorsunuz, hakkımı almak istiyorum diyorsunuz. Bu hak belki bir mahkeme, belki de ilahi adaletin çalışmasını istiyorsunuz. Her ne konuysa dualarınız duyulmuş, mutlaka ve mutlaka ilahi adalet çalışacak. Olması gereken ne varsa olacak. Tamam. Ve değnek altılısı, bakın güzel haberler var. Bu beklediğiniz de olabilir, beklemediğiniz de aniden gelecek bir haber de sizi çok sevindirecek. Bakın orada da ayaklarınız yerden kesiliyor. Burada da zafer kazanıyorsunuz. Bayağı sevineceğiniz bir haber. Sizi çok mutlu edecek bu haber. İşle de alakalı artık ne bekliyorsanız niyetinizle ilgili mutlaka güzel haberler gelecek. Evet, para yedilisi var. Bir şeyler ağır gidiyor.
Niyetinizle alakalı da olabilir. Belki kazancınız yetmiyor. Elinizdeki birikim az geliyor. Belki yatırım yapacaksınız. İşinizi taşıyacaksınız. Ya da mülk alacaksınız. Ya da işte büyük bir değişiklikle alakalı bir şeyler ağır gidiyor ama diyor ki sürpriz gelişmeler var bu konuda. Beklenmedik gelişmeler olacak. Ve para ikilisi. Evet, bir konuda kararsızsınız. Belki yeni bir iş teklifi ya da işte geliriniz yetmiyor. Yeni bir iş, ek bir iş yapmayı düşünüyorsunuz ama kararsızsınız. Evet, vereceğiniz karar olumlu olacak diyor. Mutlaka karar ver. Karar verirsen çok iyi olacak. Ve evet, karar verirsen gerçekten çok iyi olacak. Hiç ummadığın kadar büyük kazançlar elde edeceksin bu iş konusuysa. İlişki, kariyer, eğitim, her neyse bir yol var burada, araba kartı. Çok sevineceksin, mutlu olacaksın. Belki çok güzel bir aile kuracaksın. İlişkin evliliğe gidecek. Mutlu bir yuvan olabilir. Yani değişim mutluluk getirecek, bolluk, bereket getirecek ve Azize kartı, sırlar ortaya çıkabilir. Bilmediğin bir şeyler var. Onlar ortaya çıkabilir, duyabilirsin. Ya da sezgilerin yükselecek. Bir şeyleri artık kendin hissedeceksin. Belki o sırlardan sonra yer değişimi var. Bir değişiklik yapacaksın. Hayatın değişiyor. Bilinç olarak da değişiyorsun sevgili Boğa. Gerçekten güzel gelişmeler var. Yani burada gerçekten astrologlar doğru söylüyor. Para konusu, para sıkıntısı olan boğalara gelir artışı görünüyor. Hızlı değişimler var. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Oo, pardon, kehanet kartlarımızı seçmedik. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyor? Kıskançlık. Kıskandığın ve takıldığın her ne varsa senden uzaklaşır. Enerjini rahat tut ki senden yayılan sevgi yine sana gelsin. Evet.
Kıskançlık çalıştırma ve olumlama diyor. Zihnimden, ruhumdan ve bedenimden kıskançlık ve takıntılarımı evrene geri iade ediyorum. Evrenden sadece saf sevgi kabul ediyorum diyecekmişsin sevgili boğa. Kimseyi kıskanmayın. Negatif enerjiyi çekmeyin kendinize. Rahat olun. Her şey çok güzel olacak. Ve dördüncü çakra, kalp çakranıza dikkat edin sevgili boğalar. Çarpıntı yaşayabilirsiniz. Bir sorun olabilir. Dikkat edin diyorum. Bu çakra kartları genelde sağlık sorununa çıkıyor. Dikkat edin. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim emeklerime karşılık. Uzun zamandır emeklerimin karşılığını alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Takipçilerim ilerlemiyor. Videolarım çok az izleniyor. O kadar az izleniyor ki ben şaşırıyorum. Ne oldu? Anlam veremiyorum. Baya baya bir dibe doğru gidiyoruz. Bu da hayra alamet değil. Lütfen abone olma tuşuna basın, beğeni tuşuna basın ki biz de emeklerimizin karşılığını alalım. Evet canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler fsa tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Beğenilerinizi de dediğim gibi güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.